Kafa topu kapışma serisinde ilk maçıma çıkacağım. Kapışma serimde tüm tanıdığım arkadaşlarımla veya akrabalarımla yarışacağım. Öncelikle kuzenimle yarışacağım. Kendisi yanımda değil. İnternetim biraz kötü gitti. Daha sonra abimle yapacağım. Daha sonra kardeşimle yapacağım. Videoların hepsini arka arkaya göndermeye çalışacağım. İnternet gitti. Çıkalım, yeniden girelim bir. Evet, tüm biraz alalım ve tekrar giriyoruz şimdi oyuna. Evet, oyuna bağlandık. İnşallah bu sefer öyle bir sıkıntı yaşamayız. Giriş yaptı. Oo. Önce bir çarkımı çevirmem lazım yani. Çevirmezsem olmaz. Şimdi çeviriyoruz. Acaba ne gelecek? Gözlükte kal, gözlükte kal. 10.000 ve 8500 altın geldi arkadaşlar. Hayırlı olsun bana. Ödül aldık. Ödül aldık. Özel çark çevirecek şeyim yok. Sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Şimdi ismi 44 Pro Game 44. Evet, şu anda kendisi açık. Yanında değil ve skinini değiştirmiş. Şekilde buldum onu. Biraz önceki skin'i aynı böyle değildi. Farklı bir skin kullanıyordu. 3 olan kazanacak arkadaşlar. 3 maç yapacağız yani. En fazla 5 maç olsun. 3 yapan kazanacak. Kendisi benden daha tecrübeli. 185 tane şeyi var. Taraftarı var. Yani bunu da söyleyeyim, yenilirsem lütfen beni ayıplamayın. Evet, ben hazırım. Şöyle bol şans diyelim. Kendisi de bana bol şans diliyor. Umarım yenilmem bu sefer. İnternetim biraz kasıyor ama arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve bir. İlk golümü attım arkadaşlar. İnşallah yemeyiz. İnternetim kasıyor ya. Yapma yapma yapma, hayır. Ve 2 mi? Ve 2-0. Evet, 2-0. Ve 3-0 olmadı. Evet, 3-0. Çok kötü kasıyor ve o da 12 de sanırım kasıyor. Evet, kastı benimkisi yine. İnternet çok kötü arkadaşlar. 4 oldu. 12 de sanırım kasıyor. Çünkü o kendisi benden çok daha iyi oynadığı için yani ona yenilmesine çok şaşırdım. Yani ben ondan aşağı kalır değilim. Bu da bilinsin. Bağlantı problemi yaşıyorum arkadaşlar ya.
5 oldu. 5-1. Çeviremeyecek diye düşünüyorum. 5-2 oldu, kendi kaleme attım. 6-2. İnternetim kasıyor. Olamaz. Yenileceğim. Oh. Hayır, kastı, çok kötü kasıyor. Ve maç bitti. İlk maçı 6-2 yendim. Ama 12 de kastığı için ona bir şey demiyorum yani şu anda. Yoksa kendisi benden çok daha iyi oynayan bir kişi. Şimdi devam. Tekrar bağlanıyoruz rakibe. Evet, bağlandık. Kendisi benden daha tecrübeli, benden daha önce oynadı. Umarım onu yenerim kendisi. Neymar. Şu anda Neymar skininde. Çok kötü kasıyor ya. Ya bu nedir ya? Tam da kasacak zamanı buldum var ya sende. Girdi kaleye. Ya onun yüzünden oldu ya. Ya bu nedir ya? Aslında internetim de iyi çekiyor. Benimki düzeldi en sonunda biraz. Ve kendi kalesine attı. Ya o nasıl oldu ya? Ve gol. Çok kötü kasıyor. Benim çok kötü kasıyor ve 4-0 öne geçtim bu sefer. Yine öndeyim. Ama şu anda 15 saniye var. Onu dondurmam lazım ve boşa gitti benimkisi. Ve gol. 5-4 öndeyim. Hadi atsana lan yiyorsa. Maçı kazandın diye düşünüyorum. Ve maç bitti. 2-0 yaptım seriyi. İnternetlerimiz çok kötü kasıyor ikimizinki de.
İnternetim çok kötü ya. Evet, skor 2-0 oldu. Evet arkadaşlar, bana kendisi haber verdi. Oyundan çıktığını, internetten dolayı oyundan çıktığını bana söylüyor şu anda. Ne yapalım, olmadı ama şu anda ben kazanmış oluyorum. Öyle kabul ediyorum kendimi. Kendisini 2-0 yendim. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda abimle kapışacağım. Bunu bekleyiniz lütfen.